O takım.
Tamam. Ya ee, en iğrenç yere geldik ya.
Badem olan var mı?
Bravo takım, bravo takım.
Badem olan var mı?
Susana, spoiler verme.
Bir bilgilendirme yapabilir miyim burada?
Badem olan var mı?
Üstümü boşaltıyorum ben. Bantı da atıyorum.
Abla.
Ne?
Boşaltma, gel gel.
Üstüne mi boşalıyorsun?
Gerizekalı al al gel.
Benzinleri alayım mı?
Abla.
He?
Efendim al al. Gerekirse bırakırız.
Yer kalmıyor ondan aldım tamam.
Burada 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 burada.
Tamam tamam.
O öküz orada mı? Önden önden gitme.
Çık çık. Çık kapat çık.
<laughs> Gerizekalı, ben de diyorum bu ne?
Tamam.
Burada bir tane ya.
Ya, ya da ya, ya da çık ya da çık var dolabı gibi.
Ege spoiler vermesen de oynasak mı amına koyayım?
Bu arada şeyler atalım mı ya? Bantları, onlara gerek yok diye biliyorum.
Ben bu arada akıl sağlığından gidiyorum, haberiniz olsun.
Hadi bravo takım.
Varsa
Benim de kritik.
varsa bir badem suyu.
Badem suyu lazım bana da.
Biz niye geçemiyoruz buradan? Bir vana falan açmamız lazım herhalde.
Tamam.
Bakın koridora.
Hoş geldiniz.
Bana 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 bana.
Başka var mı?
Ben öleceğim.
Gözüm kararıyor. Ah tansiyonum düşüyor. Burada bir şey yok. Dolabın içinde olma olasılığı yok ha. Tansiyonum düşüyor.
Buradan geldik zaten.
Evet, evet.
Dur bir geri dönelim bakalım.
Ya orada bir tane vana vardı. Açtık da yine saymadı.
Nerede bana?
Ben şimdi
Neredeydi vana?
Ba borunun sonunda.
ben şimdi düşeceğim, beni kurtarsanıza.
Boru gaz için.
Aynen.
Ne kurtarması anlamadım.
Kri şeyde terminalde şeyim. Kararıyor. A, yani.
İleride yaratık ola- olabilir, dikkat edin. O dolaplara saklanacağız.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Kubi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç.
Yo, ben dur ne geliyor?
Ya
O geliyor.
kim gelebilir? Godzilla geliyor amına koyayım. Kaç işte ya.
Yo ben buradayım.
Akraba geliyor, akraba.
Geçin geçin, ben öleceğim her türlü zaten.
Saklan saklan saklan.
Ananı sikeyim, yaratığa bak.
Yoruldum, yoruldum. Ee, O yedi.
Aa! Eren öldü mü lan?
Kaldıracağım, bekle.
Aa, Aa orada biri daha düştü.
Yaratık beni buldu.
Ege düştü sanırım. Aa, geliyor, geliyor.
Yaratık çabuk.
<laughs>
Nerede yaratık, kaldırayım seni.
Kaldırdım. Kim düştü başka?
Aa, ah.
Ben düşmek üzereyim.
Gel tamam gel. İlerleyeceğiz.
Aha.
Akıl sağlığım bitiyor diyor. Akıl sağlığım gidiyor.
İtem yok arkadaşlar. Bulsak vereceğim zaten.
Akıl sağlığım.
Bu odalara da girmiyor galiba bu yaratık.
Evet, ben odaya pustum, gelmedi.
Ama pusmuşsun işte önceden. Girdiğimizi görürse geliyor mu bilmiyoruz.
Bu kör galiba. Işığı kapatınca bizi görmeyebilir galiba, bilmiyorum.
Ne diyor?
Aa açılmış.
Kör varlıklardan kaçının diyor.
Onun gelmiş.
Arkadaşlar şu sağ taraftaki bölgeye gitti bak.
Bence sesimize geliyor.
Ölüyor.
Hem sese duyarlı, sese duyarlı bu da. Şöyle diyeyim bakın burada üç tane vana var. G, C, B vanaları. Bu bölgelere sırayla gidip bir tane harf bulmamız lazım. O harfte çevireceğiz vanaları.
Şimdi çevireyim.
Terminal. Dur.
Ya abla şimdi çev ya şimdi çevirirsen şansa bala bulabilirsin de hem çok zor hem de öyle yapınca zevki olmuyor.
Kim bu? Eren.
Sus.
Şu masaların altına girebilirsiniz.
Yaratık geliyor.
Bir dakika, sese duyarlı değil mi? Shut the fuck up. Then we can escape this room.
Öldüm ben. Öldüm ben, haberiniz olsun.
Hayır köp kör değil abla. Tamamen görmüyor değil.
Ses verip durduğun için sana geri geliyor.
Öldüm ben, haberiniz olsun.
İşte maymun beyinli bu ma- beynini kullanamıyor.
Salak amına koyayım ya.
<laughs>
Oho.
Sus artık, sus.
Ananı kim geliyormuş. Orospu doğurdu.
Galiba ses geliyor.
Ne? Sese mi geliyor?
Abi bir sussanız da adamı kaldıracağım.
Aa!
Kaldıramıyorum ha. Kim düştü?
Akıl sağlığı nasıl, ne durumda abi?
Titrekte benim şu an.
Kim düştü?
Musti galiba.
Hayır hayır, ayaktayım ben.
Kim düştü?
Kimse kimse.
Tamam gel kanka. Odalara da alalım ikişer ikişer. Gelsenize bir. Bir gelin. Alo.
Geliyor, geliyor, dur geliyor.
Of.
Kim var başka?
Ege var orada.
Kubilay yok.
Gelin abi buraya gelin. Buraya gelin.
Ha, Ege.
Kim kaldıysa buraya gelsin.
Ege yaratığı tutuyordu, gelir oradadır.
Buradayım.
Tamam bak konuşuyorum. Kaç kişiyiz burada? Beş kişi miyiz? İki kişi sağdaki odaya girsin.
Evet.
İki kişi
Ama e, amacımız ne?
bir harf bulacaksınız bu koridorlarda. O harfe göre vanayı açacağız.
Tamam. Eren gel benimle maymun.
Burası G.
Harf değil vanaymış.
Değil mi? Gel benimle.
Vana bulun hadi.
Tamam gel benimle.
Ya bana var burada bir tane.
Hemen çevireyim onu.
Tamam.
Tamam bu sese gelecek.
Tamam yeşil.
Kaç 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 sese gelecek. Dolap kapaklarını açık tutun da kaçması kolay olsun.
Burada bana yok.
Harf var mı? Bir harf yazıyor mu?
Yok.
Tamam öbür odaya gidelim.
Sen, sen biraz önce açtın ya.
Ee, vanayı açtık ya.
Öleceğim ben zaten. Hızlı koşayım bari.
Benim de kararmaya başladı.
Benim de öyle de badem suyu yok.
Tamam yakınımda durun, kaldıracağım ben.
Yaratık burada.
Kim bu?
Ha harfler.
Abla be yaptım ben orayı. Abla yaptım ben orayı. Yaptım yaptım. Gel gel. Sadece basınçlı kapıyı açmamız lazım.
Sırası.
Aa dur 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 dur. Abla gel. Abla gel. Abla gel. Bak şöyle yapacağız. Bak tepelerinde rakamlar var bunların. Bak gördün mü? C, C'de sekiz yazıyor. Diğer yerlerde de.
Nerede yazıyor oğlum? Ha burada.
Bak bak şu.
sekiz tamam bekle. Ha açınca yazıyor bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam diğerlerine de bakalım. Ben sağa bakıyorum.
Tamam B yedi, B yedi.
G beş, G beş, G beş, G beş.
B yedi, G beş. B yedi, G beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir tanesi tamam.
Tamam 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 tamam. Açılıyor aç.
Hepsi hepsi tamamdır kanka.
Tamam.
Açılıyor yaratık geliyor büyük ihtimalle.
Hayır.
Gir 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 tek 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 tek.
Kör, burası kör.
Dolaplar açın içecek çıkıyor.
Kullanıyorum, öleceğim yoksa.
Ya abicim sen bakkal mısın ama?
Ben düştüm.
Az bir çık.
Ya, e, bende meyve suyu var, vereyim mi?
Ben sen kaldır.
Kaldırdım.
Tamam, e, kim, kimin kalp atışı varsa ona versenize.
Meyve suyu. Tabii. Var mı kadar?
Ben de yok şu an titrekte. Titrekte şu anda.
Bak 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 bak.
Dolapların olur olmaması lazım.
Ben de dedim de aynısını. Metal konserve ilaç alalım.
Boş boş boş.
Ha, ilaç en uyguna getiriyor. Okey.
Gel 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 gel.
Geç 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 geç.
Asansör asansör.
Geç bitti bölüm bitti bölüm.
Gelin.
Hadi. Hadi amca dayanabilirsin.
Baba var ya, baba çok profesyonel, ekip çok profesyonel.
Bak bölümlere girmeden önce bölümleri açıklayabilirsin ama hani çöz çözemediğimizi. Çıkartın tuşa basacağım amına koyayım.
Yok yok.
Biz baskı sakin.
<laughs> Allah Allah.
Zafer dansı, zafer dansı.
Bravo.
İyi yayınlar abla.
Bravo takım sineği.
Rabbim sizi muvaffak kılsın. Ekip sağlam duruyor. Sağlam da biraz salaklar işte. İnsan arkadaşlarını seçemiyor.
Evet şu bir tane şu var, şu ortadaki, şu
Eren sana gir.
Oğlum bir salak ben miyim burada Musti, kendini niye saymıyorsun ya?
orta.
<laughs>
Tek.